122 gram gibi bir mağduriyetim oldu. Kendilerine emanete bıraktım. Kasalarını emanete bıraktım. Düğün günüm geldiğinde istediğimde alacağımı alamadım. Hatta hep şunu söylediler bize: gidin şikayet edin, hukuken hakkınızı alamayacaksınız. Biz 2-3 gün yatar çıkarız gibi de tehditlerle bizi oyaladılar.
Peki siz o paraları ne için emanet vermiştiniz?
Ben oğlumun düğünü için emanet vermiştim. Hiçbir şekilde kar payı almadım. Kasalarını emanete bıraktım. Bu durumda iyi halimi kötüye kullandılar.
Ayık kuyumculuk.
Hı hı. Ne oldu? Nasıl dolandırıldınız siz?
Yüklü miktarda altınım vardı. Dediler ki külçe olarak. Dediler ki bize arkadaş vasıtası bize verirsen, kuyumcuda görüştüm ikisiyle, kardeşlerle. Dediler ki bize verirsen karın olur. Hatta yatırım olarak bize ver, daha iyi olur. Ve bir şekilde beni kandırdılar. Ve çok eski bir kuyumcu oldukları için 20 yıllık babadan kalma.
Tamam. Hı hı.
Orada araştırmalarıma göre eski bir kuyumcu emanet kar payı adı altında verdim.
Tamam. Kaç para verdiniz?
Ben 1 kilo külçe olarak teslim ettim ve takılar da vermiştim.
Hı hı. Yani
Ama 1 kilo külçe altın olarak teslim etmiştim. İşin içinde evet savcı, Cumhuriyet savcısı da var dolandırılan, iş adamları var. Yani 40'a yakın kişi dolandırılan var. Yani duyumlarımıza göre 120 milyon kadar ve bunları kumarda yasa dışı bahiste kullanılmış. Bizim altınlarımızı yasa dışı bahise yatırdıklarını, kumar oynadıklarını kendisi de itiraf ediyor ama bir sürü başka duyumlar da aldık. Yasa dışı bahis oynamışlar bizim altınlarımızla.